Ala Resulüne salavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulüne seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 9. Mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Yine o halis talebesine gönderdiği mektubun bir parçasıdır.
Yani Hulusi abi gönderen parça.
Neşr-i envar-ı Kur'aniye'deki muvaffakiyetin ve gayretin ve şevkin bir ikram-ı ilahidir. Belki bir kerameti Kur'aniyedir, bir inayeti Rabbaniyedir.
Değerli arkadaşlar, bunların her birinin ayrı ayrı özellikleri, ayrı ayrı misalleri, eserin değişik yerlerinde var. İnsan hisseder bunu. Yani hakikaten Risale-i okuduğu vakitte, işte şu emirle alakasının birinci ciltte Risale-i Nur maddi mane bereket verir, vermez mi? Bereket verir. Aynı zamanda insana ikramlar olur, ihsanlar olur.
Keramet ve ikram ve inayetin bahsi geldiği münasebetiyle keramet ve ikramın bir farkını söyleyeceğim.
Şimdi tabii mesela hem keramet hem ihsan var. Şu mektubatta işareti koy. 28. mektubun 3. kısmın en sonda Risale-i Nur'un okuyanların, dinleyenlerin ikramlarından, kerametten bahsedelim. Biz bu ders bize bir şevk olacak yani.
Sözler namındaki Envar-ı Kur'aniye'de üç keramat-ı Kur'aniye'yi hissediyorduk. Sizler dahi gayret ve şevkinizle bir dördüncüsünü ilave ettiniz. Birincisi, telifinde fevkalade suhulet ve sürattir.
Yani bu eser yazıldığı vakitte Ramazan Risalesi, 25. Lema, Hasta Risalesi yazırken ben bizzat abiden dinledim. Yani normal yazsanız, okusanız değil mi? Saatler sürmez mi? Ama bakıyorsunuz çok kısa zamanda olmuş. Bak okuyayım, bir şey daha söyleyeceğim.
5 parça olan 19. mektup 2-3 günde.
19 mektupta kaç tane mucize var? 300'den fazla var. 300'den fazla. Bakın enteresan. Sadece o mektup bile, şu 19. mektup bile enteresan. O kadar kısa zamanda yazılıyor ki İhsan Kanat'tan bir hatıra size söyleyeyim. Ben diyor bunu yazdım. Arap alimleri orada geçen hadislerin nerede geçtiğini, Buhari'de, Müslim'de mi geçtiğini yazması lazım ki Arapçada hani dipnot işte bu hadis burada geçiyor. Bunu yoksa kabul etmezlermiş. Aldım diyor, Cami Eser Üniversitesi'ne gittim. Orada hocalara gösterdim. Fasikül olarak Osmanlıca, Arapça yapmış ya. Dedim bunu yapar mısınız? Dedi bu zor. Bize bir hafta müsaade etmiş onlara. Bir hafta sonra geldim, yapamamışlar. Geldim Kabe'ye, dedim ya Rabbi bu kitabı bastıracağım. Fakat Arap aleminde kabul olması için Buhari'de, Müslim'de, hatta orada Zebur'da geçen, Tevrat'ta geçen şeyler var. Değil mi? Var. Onun kayıt göstermem lazım diyor. O üzüntü içerisinde bir genç yanıma geldi diyor. Hatırımı sordu. Dedim böyle böyle. Ver benim tanıdığım alime var dedi diyor. Verdim ona. Ertesi gün buluşacağız. Hepsi yapmış getirmiş dedi. İsa nasıl kalsam dedim, bu kim dedim. Dedim Allah'ın Hızır'dı diyor. Onun ifadesi. Bak kendisi hayatta. Yani böyle bir keramet enteresan. Yani yanında kitap yok. İnsan kitap olsa bile mesela esre, üstün yanlış olsa ne olur? Ne olur? Mana bozulur. Yok Yuşa Aleyhisselam'ın, Mişa Aleyhisselam'ın hatta İncil'de, Tevrat'ta ayetler var. Onu yazmış. İbranice almış. Yanlış kitabı bunlar nasıl yazılmış? Yani bize alışkanlık hale geliyor. Bunu yazan kardeşler, Üstad bir yere bakar, perde kapan der. Mehmet Feyzi abi'nin ben Kastamonu'ya gittim. Anlatıyorlar orada kardeşler. Üstad at da gidiyor. Mehmet Feyzi abi yaz diyor, yazıyor. Kapandı diyor. Aradan bir hafta geçiyor veya 15 gün sonra nerede kaldı demiyor. Hemen başla diyor. Kaldığı yerden yazıyormuş. Bak bunlar bir keramet yani. Bunlar görüyor.
19. mektup 2-3 günde ve her günde 3-4 saat zarfında mecmu 12 saat eder.
Bak.
Kitapsız, dağda, bağda telif edildi.
Ve dağda.
30. söz hastalıklı bir zamanda 5-6 saatte telif edildi.
Şu anda Elazığ Mevlüt'te Hulusi Abi'nin sağ kolu Muhammed Oraş'tan ben dinledim. Zaten bunu hatıranda yazıyor. Bir kardeş yazmış Hulusi Abi'nin hatıranda. Cebine koymuş ki gidip evde okuyacak. Çünkü biliyorsun mürekkep yazılan bir şey. Yağmur da yağıyor. Böyle sıkıştırmış ki ceketin altına ki ıslanmasın diye. Geliyor ki eve bakıyor ki eyvah yok. Çok üzülüyor. Herhalde düşmüş. Oo şimdi artık bir şey olmuştur. Ne olmuştur? Hatırlıyorsun.
Mürekkebi iyice gitmiş.
He? Mürekkep düşürdü. Ersin mi gidiyor? Hakikaten de orada duruyor, ıslanmamış, bozulmamış ki alıyor, alıyor, alıyor. Bugün biz şimdi böyle bir durumda sen okuduğun kitabın ne kadar kıymetli olduğunu daha çok bağlamaz mısın? Yani bunlar. Biz tabii zaman geçmiş. Bunlar ülfet haline gelmişiz.
28. söz olan cennet bahsi 1 veya 2 saatte.
Barla'ya gittiniz mi Barla'da? Cennet bahsini. Orada yazdık biz. 28 söz. Yani neredeyse birkaç saat okunur. Bir saat içinde o yazılmış.
Ben ve Tevfik ile Süleyman bu süratte hayrette kaldık ve hakeza. İkincisi, yazmasında dahi fevkalade bir suhulet, bir iştiyak ve usanmamak var.
Ne kadar. Okumada da öyle. Başka kitabı kaç saat okusanız sıkılırsınız. Belki 100 defa, 1000 defa okuyanlar var. Ben de kaç defa okumuşum. Her okuyuşta bir başka mana açılıyor. Gerçi alakası yok ama söyleyeyim. Bu vakıf İstanbul'un dışında, Avrupa'da, biraz İslam ülkelerinde, Endonezya'da birisine demişler ki bir konu sunum yap. Konuları vermişler. Geldi İstanbul'a aldı. Bir kadın, Filipinli bir kadın.
Bu da bakmış şeylere, demiş ben Ene'yi aldım. Ene'ye. Ene 30. sözde. Onu aldım. Hoşuna gitmiş ismi. Ki sunacak. İstanbul'a işte 2-3 ay sonra ben bunu getireceğim. İstanbul'a geliyor. O kadar mükemmel sunum yapıyor ki hayran kalıyor. Ya diyor sen nasıl bunu mükemmel anlattın? Bir şey ise itiraf edeyim mi? Aldım, hoşuma gitti. Okudum 30. sözü, bir şey anlamadım. Anlamayınca gittim rektörün yanına. Rektör bey, kendisi profesör kadın. Ben bundan bir şey anlamıyorum. Bunu değiştirelim. İstanbul'u bildirmişiz. Olmaz. Başka bir sen değişti. Başka arkadaşa ver. Kim? Onlar da pek yanaşmıyor. Bu sefer diyor, anlatıyor. Bu sefer mecbur kaldım. Bir değil, iki tam 22 defa okuduktan sonra açıldı diyor. Kendisi anlatıyor, 22 defa. Onun için ayrı bir hava var yani. Okudum mu Risale ayrı bir açılıyor. Bu da bir keramet değil mi?
Yazmasında dahi fevkalade bir suhulet, bir iştiyak ve usanmamak var.
Elhamdülillah.
Şu zamanda ruhlara, akıllara usanç veren çok esbab içinde bu sözlerden biri çıkar, birden çok yerlerde kemal-i iştiyakla yazılmaya başlanıyor. Mühim meşgaleler içinde onlar her şeye tercih ediliyor ve hakeza.
Amin. Evet.
Üçüncü kerameti Kur'aniye. Bunların okunması dahi usanç vermiyor. Hususen ihtiyaç hissedilse okundukça zevk alınıyor.
1750 küsur yıllarında, 52 mi 53 o yıllarda İbrahim Hakkı Hazretleri, o sırada bir papaz, Sultan Mahmud Padişah. Bir papaz İstanbul'a geliyor. Diyor senin peygamberin miraca gitmiş. O zaman ulemalar anlatıyor. Ruhen gidebilir. Biz inanıyoruz ayet-i kerimede hem ceset hem ruh beraber gider. Ruhen gitmiş, ayalen gidebilir, rüya olabilir ama hem ceset hem ruh mümkün gitmesi mümkün değil diyorlar. Bunun üzerine ikna edemeyince İbrahim Hakkı'nı çağırıyor. Padişah makamında, papaz burada tabiri caizse, İbrahim Hakkı Hazretleri burada. Evde papaz senin bir sualin varmış. Evet sualim var. Miracı inanmıyor. Papaz ceset değil de ruhen gidebilir diyor. İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki kahve içelim. Kahve anlatayım diyor. Tam kahve içerken bir keramet gösteriyor. Adamı başka bir yerde. Allah Allah. Çöl. Sağa gidiyor, sola gidiyor. Ne gelen var ne giden var. Gülmeyin ama enteresan bir şey. Adam bağırıyor, bağırıyor. Kimse yok. Uzaktan bir kervan görüyor. Kervan doğru gidiyor. Ya bir kahve içtim diyor. Yani bu manyak mı diyor. Oğlum nerede? Orası Şam'mış. Tayyi mekanlı keramet. Oraya gönderdi. Bakıyor bu adam o zaman bak 1752 küsur yılında. Bunu seni İstanbul'a götürüyor diyor. Kervanı alıyor, doğru Yemen'e götürüyor. Burası İstanbul değil. <laughs> Otur diyor. Bunu orada satıyor. Bir köle alıyor. Köle olarak. Bir çiftlik ağası bunu alıyor. Orada belki aylarca kalıyor. Kimse inanmıyor. Kim inanır? Bu asır bir inanamaz. Yine bir gün düşünüyor. Ya ben nerede içtim bu kahveye, ne oldum derken hop huzurda. Aptal aptal bakıyor.
İbrahim Aleyhisselam bire kefere. Benim gibi aciz bir insan Cenab-ı Hakk'ın hız ve inayetiyle, yardımıyla yılları bir dakika sığdırıyorsa ama ikinci yarı gidemez mi? İkinci yarı server diyor. Bu ona ne oluyor? Bak şimdi. Tutar inşallah. Aç ikinci 80'i aç bakayım.
Yoksa komitecilik ve cemiyetçilikten tevellüt eden dehşetli dinsizlik şahsiyeti maneviyesine karşı.
Yani bu asıra böyle bir genç gelse, ateist gelse, miraca inanmasa, ruhen gidiyor dese ve hayalen gidiyor dese, sen hem ceset hem ruh gitmiş olduğunu anlatsan, ona bir şey yapsan, keramet göstersen, İbrahim Aleyhisselam gibi, evet bak şimdi.
Yoksa komitecilik ve cemiyetçilikten tevellüt eden dehşetli dinsizlik şahsiyeti maneviyesine karşı çıkan bir şahıs en büyük manevi bir mertebede bulunsa
Bak bu önemli. Ha. Yani İbrahim Aleyhisselam bir keramet sahibi olsa burada, var ya şeyhler, o adama, o ateist gence bunu anlatsa, evet.
yine vesveseleri bütün bütün izale edemez.
Neden? Bak.
Çünkü imana girmek isteyen muannidin nefsi ve enesi diyebilir ki
Bak. O soru soran şahıs, sen de ikna etti ya, keramet gösterdin ya. Ne der biliyor musun? Burada ikna olur, sonra gider, arkadaşlarıyla görüşür, yalnız başına kalır. Ne der?
o şahıs dehasıyla harika makamıyla bizi kandırdı.
Bak, bak. Ne demek? Ne diyor yani?
Böyle der ve içinde şüphesi kalır.
Beni hipnoz etti, gözüm boyadı der. Peki ne lazım ona? Akli mantıki deliller lazım. İnanın ben bunun başıma geldi. Üniversiteyken Recep diye Konyalı birisi vardı. Bu sözlerde, 31. sözde kol saatiyle miracı anlattım. Adam namaza başladı. Akli mantıki. Şimdi genç bunu istiyor değil mi yani? İşte bu ilmi keramet. Ondan da Risale-i Nur ilmi kerametidir. Cenab-ı Hak bizi ayırmasın.